Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. on dördüncü dersimize geldik elhamdülillah. on dördüncü dersimizin konusu tenvindir değerli arkadaşlar. Tenvin nunlamak demektir. Nunlamak. İki üstün, iki esre ve iki ötreye tenvin diyoruz değerli arkadaşlar. İki üstün harfleri en, an şeklinde okutur. İki esre harfleri ın, in şeklinde okutur. İki ötre de harfleri un, ün şeklinde okutur değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip okumalarımıza geçelim. En, in, ün, en, in, ün. Bu ikisi de elif değerli arkadaşlar. En, en, in, ün. Ben, bin, bün. Ben, bin, bün. Ben, bin, bün. Bu arada değerli arkadaşlar buna hemze de denir, hatırlatmış olayım. Ten, tin, tün. Ten, tin, tün. Ten, tin, tün. Peltek. Sen, sin, sün. Sen, sin, sün. Cen, cin, cün. Cen, cin, cün. Han, hin, hun. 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 Den, din, dün. Den, din, dün. Den, din, dün. Zen, zin, zün. Zen, zin, zün. Zen, zin, zün. Ran, rin, run. Ran, rin, run. Ran, rin, run. Zen, zin, zün. Zen, zin, zün. Zen, zin, zün. Sen, sin, sün. Sen, sin, sün. Sen, sin, sün. Şen, şin, şün. Şen, şin, şün. Şen, şin, şün. San, sin, sun. San, sin, sun. San, sin, sun. Dan, din, dun. Dan, din, dun. Dan, din, dun. Dan, tin, tun. Dan, tin, tun. Dan, tin, tun. Zan, zin, zun. Zan, zin, zun. Zan, zin, zun. An, in, un. An, in, un. An, in, un. Gan, gin, gun. Gan, gin, gun. Gan, gin, gun.
Fen, fin, fün, fen, fin, fün, fen, fin, fün. Kan, kin, kun, kan, kin, kun, kan, kin, kun. Ken, kin, kün, ken, kin, kün, ken, kin, kün. Len, lin, lün, len, lin, lün, len, lin, lün. Men, min, mün, men, min, mün, men, min, mün. Nen, nin, nün, nen, nin, nün. Ven, vin, vün, ven, vin, vün. Hen, hin, hün, hen, hin, hün, hen, hin, hün. Yen, yin, yün, yen, yin, yün. Evet değerli arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.